İslam hukukunda şey değil mi? Yani kadını, yani yine buraya bağlayacağım ama Allah yarattığı için ya seni de ben yarattım, kadınsın ve seni de ben yarattım, erkeksin ve senin buna ihtiyacın var, senin buna ihtiyacın var diye çok net bir şekilde formülü verdiği için.
Ayşe Mete bugün biraz duygusal.
<laughs> Formülü verdiği
<laughs> Canım değilim.
her zamanki gibi. Yani şey değil, mesela şu anda modern dünyada biz kadın olarak neden kendimizi sürekli erkeklerle karşılaştırarak haklarımızı bu şekilde elde etmeye çalışıyoruz ki? Yani Allah diyor ki yani sen kadınsın ve işte senin hani şurada şuna dikkat edersen kolaylık yaşarsın. Sen de erkeksin, sen de şurada şuna dikkat edersen ikiniz de birlikte bir araya geldiğinizde daha iyi bir uyuma sahip olabilirsiniz. Ama şu an bugün baktığımızda işte erkek yapıyorsa ben de yaparım. Ama neden? Çünkü onu erkek yapıyor ya. Hani erkek özgür ya. Ben de yapayım da ben de özgürlüğümü kanıtlayayım. Ya bu ben bunu kendime bir hakaret olarak algılıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani ben niye kendimi sürekli erkekle karşılaştırarak kendi özgürlüğümü tanımlamak zorundayım ki?
Özgür erkeklerin peşinden koşup özgür olmaya çalışan kadın profili, bilmiyorum, benim canımı da <laughs> çok sıkıyor. Videonun başından beri özgürlük kavramını tartışıyoruz. Ve aslında özgürlüğün belli sınırlar içerisinde olduğundan bahsediyoruz. Herkes için bahsettik. Allah'ın koyduğu sınırlardan bahsettik. Yani kadınlar da bu hani çok özgür olan erkeğin peşine giderek hani çok özgür kadın olacaklar aynısı olarak. Sanki onlar da böyle bizde olmayan bir özgürlük varmış gibi.
Evet.
Evet.
Erkekler zaten bundan şikayet ediyor bazen. Hani
Abartıyorsunuz biraz. Ne biz de o kadar özgür değiliz.
Ha, biz
Biz de şu acıları çekiyoruz ya falan diyorlar.
de gecenin üçünde Cibali'de yürüyemiyoruz.
Öyle bir tweet vardı yani. Sağ ol ya, teşekkürler. Bunu itiraf ettiğin için.
Bir şey yapıyor işte benim neyim eksik, neden yapamıyorum? Aslında işte eksiklik değil, neden yapmak istiyorsun? Neden metro şoförü olmaya çalışıyoruz? Bu arada olmasınlar diye değil yani. Neden olmak istiyoruz? Ya da işte ne bileyim, neden erkekler de temizlikçi olabiliyor? Hani metro reklamları.
Slogan.
<laughs> Hani yani bu tarz karşılaştırmalara neden ihtiyacımız var bahsettiğim gibi. Hani bunu öyle bir sunuyorlar ki sanki hani bir de kadın bunu istemeliymiş gibi. Hani orada olmalısın gibi. İşte problem burada başlıyor. Temelinde biz bunu neden istediğimizi bilmiyoruz. Sadece bize sen bunu istemelisin diyorlar. Biz de diyoruz ki o zaman istemeliyiz.
Ya da mesela işte araba tamirci, yani sanayide oto tamirciliği yapan bir kadının haber değeri taşıması ve bizim bunu akşam ana haberde izlememiz. Tabii ki de yani istisnai olan her şey haber değeri taşır. Bunu habercilik açısından çok normal görüyorum ve onların bu haberi yapmasına bir şey demiyorum ama neden buna biz görünce aa ne güzel ya, devam et, helal olsun.
aynı zamanda evde daha çok yemek yapan bir erkek de haber değeri taşıyor ya yani hani.
Evet. Ya şey neydi? Şendul Şaban <laughs> diye bir filmi var Kemal Sunal'ın. Ve yani gerçekten kaç yaşında olursanız olun izlerken çok gülersiniz bence. Bilmiyorum.